Ağustos 1938'de hastalık iyice artmış, Atatürk'ün karnında çok miktarda su toplanmıştı. Bu yüzden Atatürk ızdırap içerisindeydi. Sonunda doktorlar bu suyun alınmasına karar verdiler. Profesör Doktor Mim Kemal Öke 1938'in 7 Eylül'ünde Atatürk'ün karnında toplanan suyu şırınga ile aldı. Karnından tam 12 litre su çıkmıştı. Ne var ki bu müdahaleden birkaç gün sonra Atatürk'ün karnında tekrar su toplandı. Bunun üzerine 22 Eylül 1938'de yine Profesör Doktor Mim Kemal Öke karnındaki suyu aldı. Bu defa ise yaklaşık 12 litre kadar sıvı çıktı. Bütün bakıma ve tedaviye rağmen rahatsızlık günden güne şiddetleniyor, karnında yine su birikiyordu. Çekilen su şişelere boşaldıkça Atatürk, "Bu kadar su aşağı yukarı bir gaz tenekesi doldurur. İnsan bu kadar suyu karnının içinde taşıyabilir mi?" diye sordu. 10,5 litre dolayında su boşaltılmıştı. Su alınması sona erince Atatürk, "Oh, çok rahat ettim. Şimdi bana bir sigara ile bir kahve verin," dedi. 16 Ekim Pazar günü Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp ve Profesör Doktor Mim Kemal Öke Atatürk'ün yattığı odanın koridorunda bazı ilaçları hazırlamaktaydılar. Atatürk yatağında oturmuş, devamlı olarak öğürüyordu. Bir taraftan da "Bırak, bırak" diye bağırıyordu. Etrafındakiler kendisini yatırmak istedilerse de o buna karşı geldi. Bu yüzden gerekli görülen ilaçların enjeksiyonu otururken yapıldı. "Bırak, çabuk" gibi kelimeleri ardı sıra tekrarlıyordu. Bir ara ağzından az miktarda sarı renkte sıvı geldi. Kendisine küçük buz parçaları yutturuldu. Aradan bir müddet geçince öğürtü kesildi. Bundan sonra Atatürk, "Beni kaldırınız," dedi. Oysa yatırınız demek istemişti. Böyle olduğu anlaşılınca yatırıldı. Bu sırada başucuna yaklaşan Genel Sekreter Hasan Rıza Soyak'ın "Buz iyi geldi mi efendim?" sorusuna evet cevabını verdikten sonra kendisini kaybetti. Komaya girmişti. Sık sık başını iki tarafa çeviriyordu. Bir yandan da aman kelimesini uzatarak aman değil, aman diye söylenmeye başladı.
18 Ekim Salı sabahı saat 10.30'dan başlamak üzere sık olarak "Aman dil, aman dil, bu geceden efendim" sözlerini tekrarladı. Saat 15.30'da kendisinden istenilen hareketleri yapabildiği dikkatleri çekti. Örneğin söylendiğinde dilini gösterdi. 7 Kasım 1938. Bugünün ilk dakikalarında Atatürk arka üstü yatarken bir ara tükürdü ve tükürüğündeki kan dikkati çekti. Çok sıkıntı içindeydi. Arada bir öksürüyordu. Gece aralıklı olarak bir saat uyudu. El ve ayaklarında farkına varılan soğukluk ovuşturularak giderilmeye çalışıldı. Aynı günün sabahı saat 10.30'da doktorlar yanına geldiler. Karnından toplanan sudan o kadar rahatsız olmaktaydı ki bunun mutlaka alınmasını istedi. Atatürk o gün öğleden evvel Doktor Nihat Reşat Belger'i çağırdı ve ona "Doktor, karnımdaki bu suyu çekmek zamanı geldi. Çünkü bu sıvı benim nefesime dokunuyor, soluk almamı güçleştiriyor. Bunu çekip alın," dedi. Doktor Belger'in "Efendim, emri devletinizi yarın ifa ederiz. Çünkü malumunuz üzere su çekilmeden önce kalbi takviye edecek tedbirler almak zarureti vardır" demesi üzerine Atatürk, "Emrediyorum, bunu bugün çekin" diye çıkıştı. Vakit öğleye yaklaşmıştı. Atatürk, başta özel doktoru Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp ile diğer doktorları yanına çağırttı ve "Ben çok acı çekiyorum. Emrediyorum, hemen bu suyu alın" diyerek isteğini tekrarladı. Doktor Neşet İrdelp, "Efendimiz, yarın yapılacak, her şey hazırlanıyor" diye cevap verdi. Atatürk, "Bugünle yarın arasında ne fark var? Hemen yapınız" diye direndi. İlk ponksiyonu yapmış olan Doktor Mim Kemal Öke'nin hastanede ders vermesi dolayısıyla sarayda bulunmadığı, ertesi güne ertelenmesi gerektiği Atatürk'e anlatıldı. Atatürk ise bunları dinlemeyerek, "İşte Doktor Kamil Bey var. Zaten bu işi en iyi beceren de o imiş. O yapsın" dedi. Bu direniş karşısında doktorlar yanından ayrıldılar. Doktorların dışarı çıkmalarıyla beraber Atatürk'ün kaşları çatıldı ve sesi de hiddetlendi. "Niçin tereddüt ediyorlar? Olacak olur" dedikten sonra karnını göstererek "Bu dayanılmazdır" diye ekledi. Hazırlığını tamamlayan Doktor Kamil Berk saat 12'de ponksiyona başladı. Atatürk karnındaki bütün suyun alınmasını istedi ve boşaldıkça ne kadar su çıktığını soruyordu. Çekilen su miktarı litre hesabı olarak Doktor Nihat Belger tarafından izlenmekteydi. Gerçekte 6 litre su alındığı halde Atatürk'e bunun 2 katı söylendi.
Bu ikinci su alınmasından sonra Atatürk epeyce rahatladı ve canı enginar yemeyi istedi. Fakat bu sebze o zaman İstanbul'da bulunmadığından Hatay'a ısmarlandı. Enginar geldiğinde ise maalesef durumu ağırlaşmıştı ve yemesi kısmet olmadı. 7 Kasım'ı 8 Kasım'a bağlayan gece. Gece yarısı etrafındakileri tanımıyor. Saat 02.10'da uyanıyor. Bay Rıdvan'ı çağırıyor, uyuyamadığından şikayet ediyor. Bir sigara istiyor, içiyor. Daha bu bitmeden ikinci bir sigara daha istiyor. Onun da yarısını içiyor. Evvela beni gezdir diyor. Sonra beni sağ tarafıma yatır diyor. Ört, ört diye emrediyor. Rıdvan çıkmak istiyor. Nereye gidiyorsun? Of, beni kaldır, belki bir şey olur diyor. Yatırılıyor, uykuya dalıyor. Saat 6'da uyanıyor ve kendisine süt veriliyor. Denizde bir motor sesi var, bu nedir diye soruyor ve tekrar uyuyor. Saat 07.40'da Rıdvan diye çağırıyor. Bir şey ister gibi bir jest yapıyor, lakin istediğini ifade edemiyor. Nihayet çay istediği anlaşılıyor. 8 Kasım. Cumhurbaşkanı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak anlatıyor. Yatak odasının iç içe olan iki kapısı arasındaki boşlukta Kılıç Ali duruyordu. Odaya girdiğim zaman Atatürk yatağın ortasında oturmuş, iki elini yanlarına dayamış, sürekli öğürüyor ve Allah kahretsin diye söyleniyordu. Ara sıra da hizmetçilerin tuttukları tasa koyu kahverengi pıhtılaşmış kan çıkarıyordu. Nöbetçi Doktor Abravaya ile o sırada yetişen Doktor İlderp kendisine yine bir taraftan bazı ilaçlar enjekte etmeye, bir taraftan da buz parçaları yutturmaya başladılar. Bir